Yeni bir videodan herkese merhaba sevgili takipçilerim. Mine'nin Örgü Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizler için, daha doğrusu örgüye yeni başlayan arkadaşlar için kolay bir model anlatımı yapmak istiyorum. Özellikle örgüye yeni başlamış, hem kolay hem güzel görünen bir model arayışında olan arkadaşların muhakkak bu videoyu izlemesi ve yapması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Ben şöyle öncesinde 4 sıra haroşa sırası ördüm arkadaşlar. Çünkü genelde modeller lastik üzerine kurulur. Ben de anlatımını böyle yapmak istedim. Hazırsanız başlayalım. Benim model anlatmaya başlamadan önce bir şey anlatmak istiyorum. Benim başlangıç ve son ilmeğim, bir sondaki ve bir baştaki ilmeğim modele dahil değil arkadaşlar. Bunlar benim kenar patım, kenar ilmeklerim. Bunları size de bırakmanızı tavsiye ederim. Eğer yeleğiniz robadan başlamalı bir yelek değilse, 3 parça bir yelek örüp daha sonra dikerek dikme işlemi yapacaksanız arkadaşlar, bu kenar ilmeklerini dikim için bırakmanızı tavsiye ederim. Bir de dikkat etmeniz gereken şeylerden biri, modelin 2 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. İlmek sayınızı ayarlarken 2 ve 2'nin katları olarak ilmek sayınızı ayarlayın. Robadan başlayarak eğer yelek yapıyorsanız da arkadaşlar, kol kısmına geldiğinizde kol ayrımını yaptıktan sonra ilmeklerinizi sayın. Baştan 7 haroşa ayırın, sondan 7 haroşa ayırın. Ortada kalan ilmeklerin 2 ve katları olarak kaldığına emin olun. Eğer tek kaldı diyelim ki tek kaldı. O zaman yapmanız gereken şey, kol altını birleştirirken genelde 2 ilmek 3 ilmek arttırırız. Ayarlamanızı orada yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra modelin kurulumuna yaparsınız. Şimdi ben de anlatımına geçeyim. Ben kenar ilmeklerimi, kenar patlarımı bitirirken örmeyeceğim, başlarken öreceğim. O yüzden şimdi örerek başlıyorum. Modelin kurulumu arkadaşlar 2 ters 2 düz olarak başlıyorum. 2 tane ters ördüm. 2 ilmeğimi de düz örüyorum. Sıra sonuna kadar 2 ters 2 düz olarak öreceğim.
2 ters, 2 düz. Bütün ilmeklerimi sonuna kadar 2 ters, 2 düz olarak yapacağız. Bu arada arkadaşlar modelin adı çiftli pirinç. 2 ters, 2 düz. Sonda 2 tane ilmeğim kalıyor. Onları da örmeden alıyorum. Modelimin arka kısmına geçtim arkadaşlar. Burada bu iki ilmeği bir taneye azaltacağım ve azaltarak öreceğim. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizin arka kısmındayız. Burada yapmamız gerekenler tersi ters olarak öreceğiz. Düz ilmekleri de düz ilmek olarak öreceğiz arkadaşlar. Tersi ters, düzü düz olarak öreceğiz. Burada ilmeklerde bir değişiklik yapmayacağız arkadaşlar. Tersi ters olarak öreceğiz. Düzü de düz olarak öreceğiz. Yapımı çok zevkli, bir o kadar kolay ve bir o kadar da güzel görünen bir model. Hem kız bebek örgülerinde hem erkek örgülerinde kullanılabilir arkadaşlar. Birçok yerde değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben şimdi ikinci model kurumuna geldim. Örgümün ön kısmındayım. Bu benim kenar patım. Modelle bir alakası yok arkadaşlar. Evet. Şimdi bakıyorum, ben düz olarak, ters olarak başlamışım. Şimdi örgümü düze çeviriyorum. İki düz, düzü ters. İki tane düz modelim var, ilmeğim var. Bunları düz olarak örüyorum. İki tane düz ilmeğim var. Onları da ters olarak örüyorum. Tersleri düz, düzleri de ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Bu sırada yapacağımız tek işlem bu. Tersleri düz olarak öreceğiz. Düz ilmekleri de ters olarak öreceğiz. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi modelimin arka kısmındayım. Modelimin arka kısmında yapmam gereken tek şey tersleri ters, düzleri düz olarak örmek arkadaşlar. Ters ilmekleri ters olarak öreceğiz. Düz ilmekleri de düz olarak öreceğiz. Burada bir ilmeklerde değişiklik yapmayacağız. Tersi ters olarak, düz ilmekleri de düz olarak öreceğiz. Bir model daha anlatımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunu biraz daha yakından göstereyim. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar daha iyi anlaması için.
Evet arkadaşlar, ben şimdi modelimin ön kısmındayım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Benim birinci ilmeğim kenar patım, kenar ilmeğim. Evet. Burada düz örmüşüm. Düzü terse çeviriyorum. İki ilmeği de düz olarak ördüm. Burada ters ilmeklerim var. Ters ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Düz ilmeklerimi ters olarak ördüm. Ters ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar arkadaşlar. Tersi ters, düzü ters olarak, tersi düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi tekrar modelimin arka kısmına geldim. Modelimin arka kısmında yapmam gereken tek şey arkadaşlar, ters ilmeği ters olarak, düz ilmeği de düz olarak örmek. Burada bir değişiklik yapmıyoruz. Tersi ters, düzü de düz olarak örüyoruz. Biraz hızlı örüyorum arkadaşlar. Eğer size hızlı geliyorsa video ayarlarından yavaşlatma seçeneğini seçebilirsiniz. Evet, son bir kez daha deneyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim 4 sıram haroşa sırasıydı. Haroşa sırasından sonra model kurulumunu yaptık. Gördüğünüz gibi ben beğeniyorum. Çıtı pıtı güzel, nazik, kibar, şık bir örgü. Bence birçok örgüde kullanabilirsiniz. Her rengini örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar iki model kurulumu yapacağım. Tersi düz, düz ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Tersi düz, düz ilmekleri de ters olarak örüyorum. Ters ve düz örgü bilen bütün arkadaşlar bunu kolaylıkla yapabilirler.
Evet arkadaşlar, şimdi örgümüzün arka kısmına geldik. Kenar patımı örerek başlıyorum. Evet. Düzü düz örüyorum arka kısımda. Tersi de ters olarak örüyorum. Arka kısımda yapmam gereken tek şey ters ilmekleri ters olarak, düz ilmekleri de düz olarak örmem. Başka hiçbir değişiklik yapmayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sanırım anlaşılır olmuştur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle yakından da göstereyim. Gayet çıtı pıtı, gayet güzel, kolay bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar da kolaylıkla yapabilirler. Evet arkadaşlar, çiftli pirinç örneğini de göstermiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Örmek isteyen arkadaşlara şimdiden başarılar, iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, eğer videomu izleyip beğendiyseniz beğeni yapmayı, takıldığınız, anlayamadığınız bir yer varsa, merak ettiğiniz bir yer varsa da yorum yazmayı unutmayın. Mine'nin Örgü Dünyası'na abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Böyle videolar gelecek. Paylaştığım videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim butonuna basmanız yeterli. Evet arkadaşlar, bu hatırlatmaları yaptıktan sonra da bu videomun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar hoşça kalın.